Borsanın iki dev holdinginden birisi yarı fiyatına işlem görüyor. Evet, bu holding hissesini şu anda borsadan %50 indirimle alabiliyorsunuz. Holdingin son açıkladığı finansal rakamlarına göre hisse hak ettiği fiyattan %50 daha ucuz işlem görüyor. Koç Holding bu yılın 3. çeyrek bilançosunu açıkladı. Holding 13 milyar 352 milyon TL kar açıklayarak geçen yıl 3. çeyrekte açıkladığı 9 milyar 300 milyon TL'lik kar rakamını %54 artırdı. Holdingin kar artışı borsa aracı kurumları heyecanlandırdı. Marbaş Menkul Holding'in finansal rakamlarını borsanın diğer büyük holdingi olan Sabancı Holding'le kıyasladı ve vardığı sonucu açıkladı. Sonuçta Koç Holding hissesinin hak ettiği fiyattan %50 daha ucuz olduğu ve Sabancı Holding hissesine göre daha hızlı toparlanmasının beklendiği açıklandı. Marbaş Menkul, Koç Holding'in 2025 yılı 3. çeyrek sonuçlarını değerlendirdi. Rapor, iştiraklerin katkısıyla olumlu sonuçlar başlığıyla yayımlandı. Analizde enerji sektöründeki güçlü iç talep, yüksek kapasite kullanımı ve elverişli ürün marjlarının karlılığı desteklediği, buna karşın artan enerji maliyetlerinin baskı oluşturduğu vurgulandı. Enerjinin 9 aylık dönemde konsolide kâra 9,7 milyar TL katkı yaptığı belirtildi. Otomotiv tarafında yoğun rekabete rağmen karlılığın korunduğu, ihracat performansının ve iç pazar talebinin güçlü seyrettiği ifade edildi. Sektörün konsolide kâra katkısı 11 milyar TL seviyesinde gerçekleşti. Dayanıklı tüketim grubunda ise eksi 3,2 milyar TL zarar dikkat çekti. Finans sektöründe güçlü faiz marjı ve komisyon gelirlerinin desteğiyle karlılığın sürdüğü ancak enflasyon muhasebesi etkisinin negatif yansıdığı belirtildi. Marbaş Menkul, Koç Holding finansallarını olumlu değerlendiriyor ve önümüzdeki dönemde şirketin ana rakibi Sabancı Holding'e göre daha hızlı toparlanmasını bekliyor. Ayrıca Koç Holding hisselerinin şu anda yaklaşık %50 iskontolu işlem gördüğü vurgulandı.